Ashab-ı kiramın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmetleri. Cevdet Paşa, Kısası Enbiyasında ashab-ı kiramın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbet ve hürmetini şöyle anlatıyor. Hicretin altıncı senesinin zilkadesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem umre niyetiyle Mekke-i Mükerreme'ye doğru yola çıktılar. Mekkeliler bu gelişi haber alınca mani olmak üzere hazırlık yaptılar. Mekkeliler adına Urve, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi, görüştü. Onun gözüyle ashab-ı kiram radiyallahu anhum, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında pervane gibi dolaşıyorlar. Her ne emretse süratle yapmaya çalışıyorlar. Huzurunda tam bir hürmet içinde yavaş ses ile konuşuyorlardı. Abdest alırken dökülen damlaları alıp yüzlerine ve gözlerine sürmek için koşuşuyorlar. Bir kılı yere düşecek olsa saklayıp hırzı can, yani hayatı muhafaza eden iksiri elde etmek üzere kapışıyorlardı.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.